Peki dairelerde herhangi bir sayı görüyor musun?
Hayır.
Peki ya bu?
Hayır.
Harika. Harika. Peki ya bunda?
7 rakamı.
Tamam Adam. Gözlerine bakabilir miyim? Lens kullanıyor musun?
Hayır. Bu doğal rengi.
Peki renk körü müsün?
Kırmızı körlüğü. Doğuştan beri.
Tamam Adam. Sanırım burada işimiz bitti. Yardımın için teşekkür ederim.
Şimdi gidebilir miyim?